Videoya geçmeden önce, daha fazla bu tarz videoların gelmesi için, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Arkeoloji her zaman biz insanların ilgisini çekmiştir. Binlerce yıl önce yaşamış medeniyetler hakkında, az da olsa fikir sahibi olmamızı sağlayan buluşlar her zaman büyülemiştir. Endonezya'da bir mağara duvarında, ilk tahminlere göre kırk beş bin beş yüz yıllık bir hayvan resmi keşfedildi. Toprak boyasıyla çizilmiş yaban domuzu resminin, bir mağara duvarına çizilmiş en eski hayvan resmi olduğu söylendi. Sulawesi adasındaki, Link Tedongnge mağarasında bulunan keşifle ilgili bulgular, Science Advances isimli bilim dergisinde yayınlandı. Makalenin yazarlarından biri olan arkeolog Maxime Aubert, keşfin iki bin on yedi yılında doktora öğrencisi olan, Basran Buhran tarafından keşfedildiğini aktardı ve şunları söyledi. Bu resmi çizenler tamamen modern insanlardı ve bizim gibilerdi. İstedikleri her şeyi çizebilecek kapasiteye ve araçlara sahiplerdi, dedi. Ayrıca makalenin bir diğer yazarı olan Griffith Üniversitesi'nden Adam Bram, şaşkına döndüm, bu hayvan resmi beni hemen havaya uçurdu, dedi. Yapılan testlerde, resmi kaplayan mineral oluşumunun en az kırk beş bin beş yüz yıllık olduğu saptandı. Bu da demek oluyor ki, resmin kendisi çok daha eski zamanlara dayanıyor. Daha sonra yapılan araştırmalarda, domuzların cinsine kadar bulundu. yüz otuz altıya elli dört santimetre boyutlarında olan resimdeki canlı, Celebes yaban domuzuydu. Nesli tükenme tehlikesine yakın olan bu tür, bölgedeki ilk avcı toplayıcı insanlar için büyük önem taşıyordu deniliyor. Resimde tasvir edilen şeyin ise, bir yaban domuzunun diğer yaban domuzlarıyla kavgası olduğu düşünülüyor. Resimde sol üst köşede, iki adet insan eli de bulunmakta. Bu el izlerinin, ellerine tükürdükten sonra toprak boyalara batırılıp duvara dokunularak yapıldığı düşünülüyor. Eğer doğruysa tükürük kalıntıları sayesinde D N A testi yapabilme ihtimalinin de olduğu düşünülüyor. Araştırmacılar resmi çizenlerin, Denisovans insan ırkının değil, Homo sapiensler olduğunu düşünüyor ama yeterli bulgu henüz yok. Aynı araştırma ekibi, iki bin on dört yılında kırk bin yıllık el çizimleri bulmuşlardı. iki bin on dokuzda ise yine Sulawesi adasında yaklaşık kırk dört bin yıllık resimler bulmuşlardı. Şu ana kadar bulunan en eski çizim ise, Afrika'daki Blombos mağarasında keşfedildi. yetmiş bin ile yüz bin yıllık olduğu düşünülen resimde, günümüzdeki hashtag işaretine benzer bir çizim göze çarpıyor. Bakalım gelecekte daha neler bulunacak? Geçmiş medeniyetler hakkında daha neler öğreneceğiz? Bu insanlar sandığımız kadar ilkel mi, yoksa belirli seviyede bir teknolojiye eriştiler mi?